İyi akşamlar efendim herkese. Ekonomi Tube Türkiye'nin dijital ekranı bundan böyle hafta içi saat 10'da karşınızda olacak uzman konuklarımızla beraber hem Türkiye'nin gündemini değerlendireceğiz. Bugün de haftanın son iş gününde, evet telefonumun sesini kapatıyorum. Yönetmenim de söylüyor şu an telefonun sesi açık diye. Haftanın son iş gününde hem piyasalar nasıl kapandı, haftayı bir değerlendirelim diye Doktor Tuğberk Çitilci ile beraberiz. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Üstadım hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun. Bir haftayı geride bıraktık ve bugün Cuma, pazartesiden beri önce dedik ki bu yaptırımlar ne olacak? Arkasından Merkez Bankası Başkanı Sayın Ağbal'ın yaptığı sabah basın toplantısı, basın mensuplarıyla, ekonomi muhabirleriyle de bir araya geldi. Sonrasında Amerika, Avrupa derken ortalık bayağı bir karıştı. Bu arada bugün Erkan Öz'le kripto para yaptık. Bitcoin inanılmaz yükselmiş.
Evet.
<laughs> Haftanın bence en iyi haberi oydu. Siz nasıl değerlendirirsiniz genel olarak baktığımız zaman?
Şimdi haftanın geneli oldukça yoğundu. İki tane unsur var. Aşı iyimserliği. Evet, aşıya karşı adaptasyon sürdü. Sonra da bu Amerika'daki teşvik paketi görüşmeleri. Ama bu hala bir beklenti aşamasında. Piyasaların da çok fazla geriye çekilmemesi veyahut da yataya bağlamasının nedeni de her an bir pozitif somut adım atılabilirinden dolayı endeksler çok fazla eksiye geçmiyor ve zayıf dolar temasıyla ön plana çıkıyoruz. Aslında bu noktada o yine Avrupa Merkez Bankası eski başkanı Draghi'ye referans atmadan olmuyor.
Evet.
Hatırlayacağımız üzere Draghi şöyle demişti, hani Euro'yu kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız demişti. Şimdi bunu da FED Başkanı Powell aslında farklı bir versiyonla varlık alımları faiz artsa bile devam edecek dedi.
Evet.
Aslında şu anda biz Draghi'nin postmodern hali olarak Powell tarafını görüyoruz ve bu varlık alımları devam edeceğinden dolayı da ABD endekslerine karşı short gidemiyorsunuz. Ve teşvik paketiyle beraber FED de genişleyeceğini açıkladığından dolayı dolarda bir zayıflama teması var. Ve şimdi aslında biz her ne kadar aşı, teşvik paketi konuşuyor olsak da dolar temasında zayıflama sürecek mi, sürmeyecek mi onu referans alıp stratejileri ve taktikleri ona göre oluşturmak gerekiyor.
Peki bu anlamda örneğin son dönemde hem aşının etkisiyle hem de mesela dün ve bugün baktığımız zaman dolarda hafif bir gevşeme yaşandı. Piyasalar sanki böyle Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına tekrar bir kredi daha verdi gibi bir algı var. Sizce de böyle mi?
Kesinlikle üstadım bu şekilde, çünkü Merkez Bankası'ndaki ekonomi yeni yönetimiyle beraber iletişim politikasının daha etkin devreye alınması. Özellikle bu 2021 yılına ilan edilen para ve kur politikası sunumunda daha önce basın toplantısı şeklinde olurdu. Başkan bir toplantı yapmazdı. Hepimiz internet sitesine girip okurduk. Şimdi yeni başkanla beraber bu döngü pozitif yönde kırılmış oldu. Ülkenin 5 yıllık risk primi 300 ile 350 bandına oturmuş durumda. Şu anda 323 seviyelerinde. Şimdi biz bu noktadan sonra ülkenin risk priminin 300 ve aşağısına inecek hareketi dikkate almamız gerekiyor. Yurt dışında hava iyimser.
Evet.
Dolar endeksi klasik altı para biriminden oluşan da 90 referans seviye. Ama 2008 dönemleriyle beraber kıyasladığımız zaman da daha sonrasında 71 düşük seviyesini görmüştü. 2018 döneminde 88-88,5 bantlarında dengeye oturmuştu. Şimdi bizim de yeni normalimiz 2018'deki dolar endeksinde 88-88,5 bölgesi. Şimdi bunun daha aşağısına geçmesi için ya FED tarafında veyahut da teşvik paketinde o 900 milyar dolarla 1,5 trilyon dolar değil de 3 trilyon, 4 trilyon, yani Fed'in bilançosunun yaklaşık yarısı kadar bir ilave paket gelmesi lazım ki biz dolar temasında o 2018 dibindeki 88-88,5'u aşağı yönlü kıralım.
Evet.
Oradan da bir tepki gelme ihtimali zayıf olduğundan dolayı şimdi bizim iç taraf dinamiklere dönüyoruz. Yurt dışından pozitif havayı aldık. CDS'de bizi 300'ün aşağısına çekecek unsur nedir? Orada da Avrupa Birliği, Amerika ilişkileri. Evet, S-400 ile ilgili Amerika tartışmalara neden olan bir yaptırım uyguladı. Şu anda politik risklerde 2020 yılında en kötüsünü atlatmış durumdayız. Ama her şey kalıcı olarak çözüldü mü? Çözülmedi. Bu noktadan sonra Merkez Bankası dümene geçiyor. Sıkı para politikası, zaten başkan sıkı para politikasını vurguladı. Şimdi 24 Kasım'daki toplantıda bu sıkı para politikasının adının konması adına Merkez Bankası'nın minimum 100 baz puanlık bir faiz artışına giderek politika faizini 15'ten 16'ya çekmesi gerekiyor. Bu piyasa tarafına, iletişim tarafında evet ben sözlü yönlendirme veyahut da sözlü iletişimini devam ettirdim. Fakat bundan sonra artık somut adımlara geçiyorum. Çünkü neden? Benim yakın zamanda 2021'in ilk çeyreğinde enflasyon denilen bir belam var. Bunu çözebilmek adına başkanın da net olarak vurgulayıp kabul ettiği enflasyonda döviz kurunun neden olduğu söylemi çok önemliydi. Merkezde bu da aslında bir doktrin değişikliği. Çünkü daha önce kurun etkilerinin sınırlı %20 seviyelerinde kaldığı ifade ediliyordu. Ama Ağbal'la beraber Enflasyonun ana nedeninin döviz kuru olduğu net bir şekilde ifade edildi. Peki Merkez Bankası bunu baskılamak için ne yapacak? Tek bir aracı var. Net olarak faiz arttırmak zorunda. Ve bu faiz artışıyla beraber döviz kurunu baskılayacak. Şu anda kur tarafında 7.60-7.65 bölgesindeyiz. Bu Kasım ayındaki merkez toplantıda gördüğümüz 7.5 seviyesi referans. Şimdi 7.5'a kadar bu haftayla, yeni haftayla beraber merkezin faiz arttırma beklentileri, yurt dışı sakin, dolar teması zayıf, 7.5 seviyesine kadar çekilir.
Evet.
7.5 referansla beklemeye geçeriz. Merkez faiz arttırırsa 7.5'un aşağılarına kayarız. İlk etapta 7.35, 7.40 bölgelerine kadar. Ama merkez pas geçerse biz 7.5'u görmeden tekrar o 7.70-7.75 bölgesine doğru otururuz. Zaten de yurt dışındaki traderlarda 16'sı FED'den sonra Noel tatillerini erkene aldığından dolayı hani piyasa biraz daha bu sakinliğiyle beraber Merkez Bankası'nın bu pozitif rüzgarı arkasına alarak kuru 2020 yılında 7.5'lara kadar baskılayıp bunun ileriye dönük 2021 ilk çeyrekteki enflasyonist baskılarını azaltmak için faiz artışını yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi Merkez Bankası Para Piyasaları Kurulu'na baktığımız zaman başkanın basın toplantısında da bu kendisine soruldu. Önceki Merkez Bankası'nın yönetimindeki Para Piyasaları Kurulu'ndaki kişilerle bu kişiler aynı kişiler. Yani Sayın Ağbal orada bir değişiklik yapmamış. Burada şunu anlıyoruz.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı'nın aslında ne kadar önemli bir adam olduğunu anlıyoruz. Yani kişiliğinin ve şahsının kurul üyeleri değişmemesine rağmen bakın aynı yönetim kurulu, aynı kurul üyeleri var. Ama başkanın kişiliği ve kimliğinin piyasaya verdiği doğrudan bir mesaj piyasaların daha öngörülebilir olmasını da beraberinde getiriyor.
Kesinlikle.
Bu bence Naci Ağbal'ın kişiliğinden de kaynaklanıyor. Hani ben böyle söyleyince bana sen ne kadar Naci Ağbal'ı seviyorsun diyorlar. Seviyorum yani, çünkü adamın şahsını da biliyoruz, geçmişini de biliyoruz. İyi bir bürokrat, iyi bir maliye bürokratıydı, iyi bir müsteşardı. O yüzden de yani paradan puldan iyi anladığını ben biliyorum.
Kesinlikle.
O yüzden de böyle rahat konuşuyorum. Böyle hani eleştiri yapanlar da hani gerçekten rahat konuşmamın sebebi de bu.
<chuckles>
Peki borsa cephesine geldiğimiz zaman orada nasıl bir manzara oluştu? Böyle haftanın başında yine bir düşüşler oldu. Nereye kadar düşecek, devam edecek mi vesaire şeklinde.
Hı hı. Üstadım ben de şimdi Ağbal'la ilgili şunu söyleyeyim. Merkez Bankası başkanlarının tırnak içindeki sinyal etkisi. Yani biraz daha halk tabiriyle karizması çok etkilidir. Bunu mesela İngiltere Merkez Bankası yaptı.
Evet.
Gitti Kanada'dan ithal etti, Carney'i getirdi.
Tabii.
Yani bu gerçekten çok önemli ve Ağbal da gerçekten de Merkez Bankası'nda bir kabuk değişiminde o vizyon olarak ve görüntü olarak önemli işler yapıyor ve yapmaya da devam edecek. Yani yeri geldiği zaman da eleştiri, yeri geldiği zaman da hakkı da teslim etmek gerekiyor. Sinyal etkisi anlamında. Bu literatürde net olarak vardır. Şimdi
Kesinlikle. O da gazete ilanıyla falan oldu değil mi? Yani o Kanada Merkez Bankası Başkanı'nın oraya gelmesi <laughs> ilginç.
Fisher'da da aynısı oldu. Amerika gitti İsrail'den.
Evet.
Tabii ki Amerika-İsrail ilişkilerinde normal ama hani Amerika'da bu kadar muazzam iktisatçılar yetiştirilirken neden başkan yardımcılığına Fisher getirildi İsrail tarafına? Yani bunlar biraz daha hani böyle amiral gemileri vardır ya. Yani bu böyle bir unsur. Karizmayla, sinyal etkisiyle bazen hiçbir şey yapmadan. İşte Draghi de aynısını yapmıştı. Adam hiçbir şey yapmadı. Sadece dedi ki ben dedi Euro'yu kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım dedi. Gerçekten de aksiyonundan daha fazla söylemi ön plana çıktı.
Şimdi bana kızacaklar, yine bir şey söyleyeceğim izleyicilerimiz böyle ben çünkü 3 aylık bir hafızamız olduğu için genelde unutuyoruz.
Balık hafızası, evet.
Başka ülkeler, yani yurt dışından başka memleketlerden profesyoneller getiriyor. Onlar şunu demiyorlar mesela, bu ülkede adam mı kalmadı da yurt dışından adam getiriyorsunuz demiyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama biz nedense bu konularda çok hassasız ki Kemal Derviş geldiğinde de bir Türk olmasına rağmen neden işte hükümetin koalisyonun dördüncü ortağı olarak görülmüştü hatırlarsınız.
Evet.
Ama Kemal Derviş politikaları Sayın Babacan tarafından da bizzat uygulandığı için zaten Türkiye ekonomisi 2007 yılına kadar bu şekilde gelebildi.
Çok eleştiriler almıştı, evet. Aynen. Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Zaten o uygulanan program devam ettirilmeseydi o zaman o 2002-2007 döneminde çok farklı ekonomi anlamında Türkiye'de dinamikler değişebilirdi.
Tabii.
Dolayısıyla zaten bir kaos olmuştu. O yazar kasa atılmaları, o kaostan işte bu Kemal Derviş programı doğmuştu. Ondan sonra da program devam ettirildiği için o Türkiye'nin çok parlayan o 2008 dönemine kadar, yani o küresel krize kadarki muazzam dönemini yaşamıştık.
Bu ara borsaya sordum ama ondan önce şunu da atlamamak lazım. Yıl sonundaki mesela biz hep 7.50'lerin böyle dip puan olacağını söyleriz hani dolarda. Sizin cephenizde yani siz ne söylersiniz?
Şimdi 24'ü zaten hani yılı kapatmış gibi oluruz.
Gösterecek.
Şimdi bunda nokta atışı olmak hani bir rasyonel bir hareket değil. Hani cetvelle ölçülmüyor.
Değil.
Ben 7,5-7,60 bandında bir kapanma ihtimalini daha güçlü olarak görürdüm. Borsa tarafını da üstadım. Şimdi yurt dışında parasal gevşeme olduğundan dolayı ECB'de, FED'de daha önceki yayında da size bunu vurgulamıştım. Endekslere karşı short gidemiyorsunuz. Yani kısa pozisyon alamıyorsunuz. Çünkü sürekli bir ilave para geliyor. Bu para da getiri arayışında sabit getirili menkul kıymetlere gitmeyeceğinden dolayı borsaya gidiyor.
Evet.
Hala Apple'a gidiyor. Hala Tesla'ya gidiyor. Hala gelişmekte olan ülkelerdeki bizim dahil olduğumuz piyasaya gidiyor. Şu anda Borsa İstanbul tarafında da 1400 referans seviye. 1400'ün üzerinde kalındığı zaman da 1450'ye doğru bir çıkış. Özellikle bu haftaki hareket X-Bank yani bankacılık endeksiyle olacak. Bu hafta X-Bank yine pozitif hareket etti. 24'ünde Merkez Bankası faiz arttırabilir beklentisiyle bankacılık hisselerinde pozitif yönlü bir hareket. Endeksi matematiğinden dolayı bizi 1400'ün üzerinde kalıp 1450 seviyesine kadar yukarı yönlü hareketlendirebilir. Ama endeksin geneli için eğer Merkez Bankası bu sıkılaştırma yönlendirmesi ve hamlelerinden vazgeçmezse bizim 2021 yılındaki ilk iyimser senaryomuz 1500-1550 bandı. Borsa İstanbul 100 endeksi için. Bu da yine bankacılık endeksi önderliğinde devam edecek. Çünkü banka hisse senetlerinin değerlemelerinde hala piyasa değeri bölü defter değeri çarpanındaki ucuzluk devam ediyor. Teknik olarak da Major, Akbank, Garanti, İş Bankası, Yapı Kredi'nin grafiği açıldığı zaman da evet önemli bir hareket oldu Kasım ayından beri ekonomi yeni yönetimiyle beraber ama teknik anlamda grafikler bu işin daha yeni başında olduğumuzu gösteriyor. Dolayısıyla Borsa İstanbul'daki her geri çekilme bir alım fırsatı. Zaten şu anda da son dönemde yıl sonu kapanışları, nasıl diyelim getiri makyajlamalardan dolayı biraz daha getiri anlamında kötü performans göstermiş hisse senetleri özellikle bu haftada bir hareket gösterdi. Kuvvetle muhtemel 24'ünde bankacılık önderliğinde hareket, 24'ünden sonra da biraz daha küçük orta ölçekli hisse senetleri performansını görüyoruz. Yani ben açıkçası Borsa İstanbul tarafında iyimserliğimi devam ettiriyorum. 2021 yılında da biz daha yeni rekor seviyeleri görüyor olacağız. Bir de buna S&P 500 4000 seviyesine doğru momentumunu sürdürürse bizi de pozitif yönde destekleyecektir.
Peki bankacılık hisseleri, örneğin İş Bankası'ndan bahsedelim ya da diğer hisseleri, çok fazla soru geliyor çünkü bu konuda, özellikle bankacılık hisseleri, kağıtları ile ilgili olarak.
Evet.
Nasıl bir seyir var burada?
Şimdi bankalarda zaten doğal bir iskonto vardı. Bu Amerika ile Avrupa ile olan ilişkilerden dolayı ve kurumsal kibarlık anlamında yabancı yatırımcının Türkiye'den gitmesi istendiğinden dolayı endeksin genel ağırlığındaki yabancı endeks 30 hisse senetlerinin ilk 10'unu tutar. Yani bu da bankacılık hisse senetleri. Akbank, Garanti, İş Bankası ve biraz daha az olarak Yapı Kredi tutuyorlardı. Ve bu portföylerden sert bir şekilde çıktılar. Ve bankaların piyasa değeri bölü defter değerleri. Yani banka şu anda muhasebe anlamında kendini tasfiye etse, peştemal değerine ulaşsa biz piyasa değeri defter değeri çarpanını bir çarpanla referans alırız. Ama kamu bankaları ve özel bankalarda bu çarpanlar 0.2 ile 0.4 ortalamalara geldi. Yani 5'te 1, 2.5'ta 1 inanılmaz bir ucuzluk. Yani banka şu anda ben kendimi tasfiye ettim diyor. Bütün ederi bambaşka bir fiyat, borsadaki ederi bambaşka bir fiyattı. Dolayısıyla o Kasım'daki hareketle beraber yabancı yatırımcı geldi. Yani o hareketi bizim yerli dinamikler yapmadı. Çünkü bizim yerli yatırımcı Banka hisse senedini alayım, işte örnek olarak Yapı Kredi opsiyon anlaşması oldu. 1.88'lerdeydi. İşte 2 referans, 2'den Yapı Kredi'yi alayım, 3'e kadar bekleyeyim demez. Çünkü bekleme süresi uzun. O biraz daha hızlı sürede işte hisse senedini alayım, 2-3 günde %50 yapsın diyor. Banka tarafını kurumsal yatırımcı yaptı. Şimdi bu noktadan sonra da gelecek hareket kurumsal yatırımcı tarafında olacak. Çünkü onlar getiride bize göre biraz daha muhafazakar davranıyorlar. Ve bu getiri potansiyelinde de hala defter değeri çarpanından dolayı emsallerimize göre ucuzluğumuz %20 ile %30 arasında devam ediyor. Bu faktörü dikkate alarak ben orta uzun dönemli yatırım anlamında, hani günlük veya da spekülatif alayım, kısa sürede zengin olayım zaten bir yatırım mantığı değil. İşte çocuğa yatırayım veya da kendi bireysel emeklilik fonumu kendim oluşturuyorum düşündüğüm zaman da ben şu anda Borsa İstanbul tarafında bankacılık hisse senetlerine yatırımımı yapardım. Orta dönemde bekleyip mevduat üzerinde ne kadar fazla getiri alabilirsem bu alfayı yazıp yeri geldiği zaman da çıkıp yeri geldiği zaman da tekrar girerdim. Yani banka hisse senetleri de pozitif olarak hareketlenmesine devam edecek.
Peki mesela Tüpraş'a geldiğimiz zaman ya da enerji şirketlerine geldiğimiz zaman oradaki durum nedir? Mesela bu soru da çok fazla geldi hafta içinde bana.
Şimdi Tüpraş'ta Petkim ki Tüpraş tarafında hep şunu konuşuyorduk. Hani Tüpraş'ın teknik anlamda olması gereken referans fiyat 100 ve üzerinde olması gerekirdi. Ama yaz döneminden beri 70-75 bandında çok sıkışmıştı. Ondan sonra da Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı bu Doğu Akdeniz'deki petrol imkanları, doğalgaz haber akışlarıyla beraber Tüpraş tekrar 100'ün üzerinde 105-110 bandına doğru oturdu.
Evet.
Şimdi bu noktadan sonra da bu gaz arama faaliyetlerindeki ilave gelebilecek yeni haber akışlarıyla beraber ben teknik anlamda Tüpraş'ta en kötüsünün geride kaldığını düşünüyorum. 100 ve üzerinde kaldığı sürece ben yine Tüpraş'a endeks 30 mantığında orta uzun dönemde Tüpraş, Petkim ve bunlara da Erdemir, Kardemir de ekleyecek şekilde minimum 6 ay bekleme süreli yatırım portföyüme bu hisse senetlerini dahil ederdim.
Peki son sektör olarak bir de havacılık sektörü. Bu da mesela pandeminin, aşının bulunmasıyla aslında uzun dönemde çok fazla talep olabileceğini de gösteriyor yatırımlar anlamında.
Evet. Şimdi bizim havacılık sektöründe evet hala baskılanma devam ediyor. Yurt dışında hızlı bir toparlanma başladı. Özellikle American Airlines, Delta vesaire filan yolcu trafiğinde artış var. Yani Amerikalılar aşı olmasa da gezmeyi çok sevdiklerinden dolayı eyaletler arasında yine o kıpırdanmaları başladı. Ama bizim tarafta şöyle bir sıkıntı var. Havayolu sektörünün lokomotifi Türk Hava Yolları. Bizim amiral gemimiz, göz bebeğimiz.
Pandemi öncesinde işler iyi bile olmasına rağmen Türk Hava Yolları TL bazında 15'i geçemezdi. Her zaman 15'e geldiği zaman da 10-12 bandı veyahut da 12-14 bandına doğru geri çekildi. Şimdi bu aşı en kötüsü geride kaldı gibi faktörler devreye girdikten sonra biz yine 12-13 bandındayız. Şimdi bize tekrar o pandemi öncesindeki yolcu havayolu taşımacılığındaki hareketlilik olmasına rağmen 15'i geçemeyen hisse bu sefer 15'i nasıl geçecek ilişkin bir hikaye yaratılması gerekiyor. Orada da işte tekrar kıtalar arası uçuşların, özellikle Türk Hava Yolları'nın en fazla karlılığı olan uçuş Amerika uçuşları. Ki Orta Doğu'dan özellikle İsrail'den İsrail, İstanbul, New York veyahut da Florida uçuşları tarafında İsrail, Türk, İstanbul arasındaki uçuş ücretleri alınmazdı. Çünkü karlılık o kadar yüksek olduğundan dolayı. İşte bunun gibi tekrar hızlı bir normale döndükten sonra bu kıtalar arası uçuşun hareketlenmesi gerekiyor ki Türk Hava Yolları'nda 15 ve üzeri doğru hareketlenme gerekiyor. Ama ben açıkçası hani 9 seviyesinden 13'e gelen hareketten sonra 15'lere doğru yaklaştığı zaman da Türk Hava Yolları'nda biraz teknik anlamda kuşkulu olarak bakardım.
Peki altını soruyor izleyicilerimiz. Gram altın ve ons altın bu hafta başında özellikle FED'deki bu hareketlenme, işte piyasalara verilecek olan teşvik paketinin açıklanması ve vesaire haberleri altını nasıl etkiledi hocam bu?
Evet, evet. Şimdi ons altında aşı bulundu. Karamsar bir senaryo çizildi. O 233 günlük basit hareketli ortalaması işte 1785 seviyelerine kadar geri çekildi. Oradan sonra işte altın için felaket senaryo çizildi. 1500'ler 1600'ler olacak dendi. Ama altının bir özünü anlamak gerekiyor. Çünkü altın son dönemde Amerika'nın para arzıyla birebir hareket ediyor. Yani para arzı genişliyor. Ons altın yukarı yönü destekleniyor. Aşı bir şok verdi. Şimdi bu aşının şokuna absorbe oldu ons altın fiyatı. Şu anda teknik anlamda günlük olarak 144 günlük basit hareketli ortalamayı takip ediyoruz. Çünkü teknik analizde fiyatlama kalabalığın büyük olaylara karşı verdiği tepkiyi gösterir.
Evet.
144 günlüğün üzerinde pozitif bir hareket, yani 144 günlük basit hareketli ortalama da 1871 seviyesi. Onun üzerinde tekrar 1900 ve 1950 bandına doğru gidecek bir hareket olur. Ama bu sefer teknikten ziyade teşvik paketi gelecek mi gelmeyecek mi? Gelirse de montan 900 milyar dolar mı, 1,5 trilyon mu, yoksa bazı spekülatif hareketlerde 2 trilyon ve üzeri deniyor. Bu iki unsurla takip edeceğiz. Bunlarla beraber ons altında 1900-1950 bandına doğru otururuz. Ama teşvik paketi geldi. Aşıdaki kitlesel aşılama devam etti. Virüs mutasyona uğramadı gibi bu faktörlerle biz ons altında tekrar 144'ün aşağısına doğru, yani 1871'in aşağısına geçeriz. 1800-1871 bandında hareketi devam ettiririz. Gram altın tarafında şimdi sürpriz bir şekilde Türk lirasında o 8,5, 8, 7,60, şimdi 7,5, 7,60 bölgesi diyelim merkezin kararıyla beraber.
Eğer önümüzdeki hafta Amerika tarafında teşvik paketinden somut bir adım gelmezse, onsun bu seviyelerde kaldığını düşünelim. Türk lirasında Merkez Bankası ile beraber olası bir 7,5 ve anlık aşağı geri çekilmelerle biz ons gram altın tarafında 435-450 bandında bir yerlerde oturmuş oluruz. Ama ben yine orta dönemli olarak biraz daha borsada yatırım ilgisi olmayan veyahut da fiziki olarak bir ürüne yatırım yapmak isteyen yatırımcılar açısından gram altının tekrar o 435-450 bölgelerinde cazip olabileceğini düşünüyorum 2021 yılı için.
Peki asgari ücrete gelelim isterseniz. Çok da bu hafta boyu hep onu konuştuk ve konuşmaya da devam edeceğiz.
Evet.
Yankıları ve yansımaları da olacak tabii ki bu konuşmaların. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi üstadım, bizdeki fiyatlama sıkıntısı, bir elektronik eşya aldığınız zaman da hani dolar fiyatı olur, 1000 dolar o anda kaç? 7.60, işte oradan 7600 lira etiketlersiniz. Bizdeki etiketleme fiyatı döviz kuruyla birebir gitmiyor. Şu anda 8,5'tan düşen kur 7.60'larda ama çarşı pazar markete gittiğiniz zaman da fiyatlarda bir düşme var mı?
Hayır.
Yok. Şimdi kurun düşmesi evet güzel, biz de buna seviniyoruz. Daha yukarı gitmiyor çünkü enflasyonu tetiklemiyor. Ama biraz fiyatlama mekanizmasını anlamak lazım. Çünkü fiyatlama kur düştüğünde ya da CDS 300'e geldiğinde fiyatlar düşecek anlamına gelmiyor. Çünkü şu anda küçük işletmelerin, esnaf oldukça zor durumda. Faturalarını ödeyemiyorlar. Kira bedellerini ödeyemiyorlar. Her ne kadar hibe yardımları, destekler olsa bile de bunlar hani deliğin çok az bir kısmını kapatıyor. Dolayısıyla karlılıklar düştüğü için döviz kuru ne kadar pozitif yönde değer kazansa bile bu maliyetleri üzerine eklemek zorunda kalıyor ve fiyatlar yukarı gidiyor. Şimdi fiyatlar yukarı giderken de asgari ücretlinin minimal bazda protein ihtiyacını karşılamak şu anki asgari ücret seviyesinde yeterli değil. Kesinlikle değil.
Doğru.
Üzerine hani yıllık enflasyon kadar alıyoruz ama yıllık enflasyon da bu dinamiklerden dolayı biraz önce saydım sadece kağıt üzerinde kalıyor. Hani diyelim ki bu yılı %14, %15 bandında kapattık diyelim. Siz emekçiye, çalışana ocağın başında %15'lik zammı veriyorsunuz. 12 ayı bu %15'le diyelim ki oldu, idare et diyoruz. Ama fiyatlar o kadar hızlı artıyor ki fatura artışları, örnek olarak İstanbul'da su zammı, daha sonra elektrik, doğalgaz zamları, şu anda petrol fiyatları sakin devam ediyor. Petrol, benzin litre fiyatı 7 seviyede, hatta psikolojik olarak 6.99'da. Yani 7 değil 6.99 diyelim. Hani ortalamada 7 bir benzin fiyatınız var. Petrolün de yurt dışında bu V şeklinde hızlı toparlanmayla beraber 60-70 dolar bandına oturduğu zaman da biz oradan da bir ulaştırma maliyeti tarafında şok yiyeceğiz. Dolayısıyla şu anda olması gereken asgari ücretin ilk etapta algı olarak dolar bazlı olarak Çin'in üzerine çıkması gerekiyor.
Bu çıktıktan sonra da işte hane halkının, asgari ücretli çalışanın optimal yani minimum protein tüketimini sağlayacak yıllık enflasyon artı üzerinde bir prim gelmesi gerekiyor. Ama tabii bu da 2021 yılında ilave zamların, fiyat artışlarının olmadığı varsayımı altında yeterli olabilir. Ama tabii 2021 yılı içinde maliyetler ve karlılıktaki durumlar dikkate alındığı zaman da biz yine zamları çok fazla yaşıyor ve adapte oluyor olacağız.
Peki bu sene sonuna kadar son soru şu olsun. Yeni bir paket reform adı altında maliye politikalarında bekliyorum açıkçası ben. Onun dışında evet, neler olur sizce?
Gelmesi gerekiyor.
Tahmininiz nedir? Sizin beklentiniz nedir? Çünkü piyasa artık söylemi değil eylemi daha çok duymak istiyor. Söylem güzel de eyleme bakmak istiyoruz.
Tabii. Şimdi mali politika dediğimiz zaman da şimdi bu dünya da bunu uyguluyor. Direkt olarak hane halkına nakit enjekte etmeniz gerekiyor. Yani Amerika'da hane halkına 1000 dolar, işte Almanya'da 400 euro gibi, bize de ilk başlardaki o verilen 1000 TL yardımlar gibi hane halkına nakit yardım yapılması gerek. Yani mali politika budur. Çünkü vergi politikalarında yapacağınız reformlar zaten şu anda küçük, yani KOBİ'ler vergi ödeyebilecek durumda değil. Yapılandırmalara devam ediyorlar. Temel destek kredilerini çektiler. Onların vadelerini uzatmaya çalışıyorlar. Oradaki çözüm reform anlamında borçların net olarak silinmesi, yapılandırılması değil.
Evet.
Dolayısıyla reform anlamında gelebilecek kısımlar Merkez Bankası tarafında rezerv arttırmada nasıl bir yol izlenecek? Swap mekanizması başkan da söyleden devreden çıkarılmayacak ama bir şekilde bu swap aktarım mekanizmalarının devreden çıkarılması gerekiyor. Veyahut da daha önce konuştuğumuz önemli büyük merkez bankalarıyla, Fed'le, ECB ile yeniden bir swap hattı tesis edilebilirse bu aslında reformun kendisinden daha fazla etkin bir sinyal etkisi verir kredibilite anlamında ve biz kuru çok ilginç seviyelerde görürüz. Yani bir Fed'le, ECB ile swap hattı açtık dediğimiz anda Merkez Bankası'nın faiz arttırmasına bile gerek kalmaz 2021'in ilk çeyreğinde. Bence benim açımdan reformun bu olması gerekir diye düşünüyorum Merkez Bankası tarafında.
Aslında Merkez Bankası'nın döviz rezervlerini eski haline getirebilmesi için de bu tarz aslında gerçek reform bu söylediğiniz gibi.
Evet.
Aynen katılıyorum. Öbür türlü vatandaş işte 240 küsür milyar dolarlık mevduatını da oradan alıp Türk parasını anca bunu görürse geçirebilir. Bu şartlarda çok zor görünüyor bu paranın TL'ye dönmesi. Hani
Evet, DTH'ı bozmaları zor şu anda.
cümleler arasında o da vardı, vatandaşların dövizini bozdurup TL'ye geçmesi yönünde. Ama durup dururken hiçbir vatandaş bunu yapmaz diye düşünüyorum. Son cümlelerinizi alayım. Çok güzel ve keyifli bir yarım saat geçirdik sizinle.
Evet, çok keyifli bir sohbetti. İnşallah yatırımcılarımız aldığı pozisyonlarda güzel kar imkanları elde ederler. Tabii bu karları elde ederken de mutlaka sağlıklarına dikkat etsinler. Çünkü gerçekten rakamlarda her ne kadar bir gerileme unsuru olsa bile de zor bir dönemden geçiyoruz. Aşıya kadar dayanalım. Aşı geldiği zaman da inşallah bu beladan hızlı bir şekilde kurtulmamız dileğiyle diyorum üstadım.
Doktor Tuğberk Çitilci, çok teşekkür ediyorum. Her cuma akşamı bundan sonra saat 22'de sizlerle beraber olacağız.
Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar şimdi hatırlatmakta fayda var. Pazar günü 22.30'da da Ece Hanım sizlerle, Ece Pulaş sizlerle beraber olacak. Yine hisse senetle ilgili sorularınızı cevaplayacak. Ekonomi Tube'dan ayrılmayın diyoruz. Sizin için güzel yorumlar ve analizler burada sizleri bekliyor olacak. İyi akşamlar, iyi hafta sonları. Hoşça kalın.